Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, şimdi e, ben Rita olduğum için kendi saçımın geri haline koymak istiyorum. Çünkü e, saçlarımın uçları böyle e, çok kuru oluyor. O yüzden arkadaşlar saçlarımı böyle maviye boyamak istedim. İlk başta bir köpeklere yem verelim. Mama verelim öyle. Dur ben arkadaşlar ben hemen mama kabımı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, başlattım. Şimdi hemen şöyle yesinler. Ben şunu bir şöyle koyayım. Arkadaşlar tüm bakın yedek boyalarım. Yedek boyası aldım. Şimdi yedek boyası mavi alacağım. Hem kuaföre gideceğim. Belki saçımı falan değiştiririm, bilemiyorum. Neyse. Şunu şöyle koyalım. Telefonumu alayım. Arkadaşlar böyle gideceğim. Bana ne? Bana ne? Neyse arkadaşlar boş verin. Dalga geçiyorum. Neyse arkadaşlar hemen bir çantayı alıp gidelim. De boş ver, çantaya ne gerek var? Evet arkadaşlar şimdi kuaföre geldik. Aa, merhaba Rita Hanım. Siz gelmişsiniz. Evet ben geldim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi çok şükür. Bu arada ben e, yanıma e, limitsiz kredi kartımı getirmeyi unutmuşum. O yüzden telefondan ödeme yapacağım. Evet zaten şimdi ödemeye gerek yok. E, geçebilirsiniz direkt. Geçelim. E, burada kimse yok. E, pardon da burada kimse yok. Ha, o bir yere gitti, şimdi geliyor efendim. Arkadaşlar onu bekleyene kadar çok uzun süre olacağı için kapatmam gerek. E, birazdan açarım. Evet canlarım, şimdi kuaför bey geldi çok şükür. Ee, <laughs> kusura bakmayın. <laughs> Önemli değil. Neyse hadi artık saçlarımı yapmaya geçelim lütfen. Evet buyurun tabii. Geçiniz, istediğinizi yapabiliriz. Evet arkadaşlar şimdi şöyle koyuyorum kameramı. Saç boyası mı yoksa saç şekli mi? Saç boyası olur ya. Evet arkadaşlar şimdi saç boyası yapıyoruz. Kameramı da şöyle koydum. Bir yerinde durmuyor. Ha. Ee, evet hanımefendi hangi renk istemiştiniz? Ben şu maviden istiyorum. Ee, hanımefendi böyle var. Bir de böyle.
Yani var mısınız böyle bir şey? Evet arkadaşlar, yakışmış mı yakışmamış mı lütfen e, yazın. Ama yani ben de bilemedim. Şimdi bu da o kadar güzel olmadı ya bence. Arkadaşlar eski rengime geri döndürmeye belki çok az karar verdim. Çünkü eski rengim de çok güzeldi. Arkadaşlar bugünlük saçımı böyle yapacağım. Acaba tepkileri nasıl olacak? Bu güzelmiş. Bu daha canlı gibi geldi. Ama ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim kuaför işim bitti. Saç şekli falan ee, yok ama saçlarımı yıkadınız ya, kurutmanız gerek. Bir kez daha yıkayalım ki boya çok şey olmasın yani. Evet canlarım, gördüğünüz gibi. Şu an dolap açıldı. Heh. Ee, bir tane su alabilir miyim? Tabii hanımefendi. Şöyle verelim. Ay teşekkür ederim. Zahmet ettiniz. Ay ben niye sürekli dolapları açıyorum? Bilmiyorum beyefendi. Vallahi bu sıkıntı sizden. Neyse, bitti mi artık? Evet, bitti hanımefendi. Ee, saçınız çok güzel olmuştu. Şimdi bir kurutalım. Tam saçlarınız birazcık uzasın spreyi. He? Çok güzel oldunuz. Bakın arkadaşlar, klima çalışıyor şu an. Ee, neyse arkadaşlar, boş verin siz onu. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi saç şeklimiz böyle. Ee, şimdi arkadaşlar e, bir yerlere gidelim. Bilmiyorum, belki eve gideriz. Ee, neyse arkadaşlar, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, e, kaydımıza başladık bile. Böyle ben çok yorulduğum için e, böyle birazcık şey yapmak istedim. Yani biraz bir kendimi dinlendirip biraz kahve içmek istedim. Merhabalar, nasılsınız Rita Hanım? İyiyim, siz? Oo, iyiyim. Saçınız da yakışmış size ha. Teşekkür ederim. Neyse gidelim arkadaşlar. Aa, bu ne ya? Bunlar kimlerin? Aa. Beyefendi yok. Beyefendi, acaba siz oradaki kişi misiniz? <gasps> Emzik. Bu bizimdi ya. Beyefendi. Efendim. Buradaki kişi acaba nerede? Ee, bilemiyorum. Siz o kişiyi biliyor musunuz? Evet evet biliyorum. Ben onun zaten babasıyım. Gelin ben, ben yaparım. Emin misiniz? Evet eminim.
<laughs> Bence yapmayın ya. Yapmayın. <laughs> Yok yok canım. Aa, sinirlendiriyorsun sen de beni ha. Ee, tamam tamam. Zaten kızdırttın beni. Neyse, ne isterdin canım? Kahve kahve lütfen. Burada kahve varmış ha. Allah'ım yarabbim, bu da akılsız gitmiş. Soğuk kahve mi sıcak mı? Soğuk olur ya, ben bu, ben bu sıcakta böyle benim de sinirimi bozdunuz ha. Ee, şey ben soğuk kahve istiyorum. Tabii hanımefendi. Tabii canım. Tabii tabii. Galiba ödemeyi telefondan yapacaksın bugün. Evet evet. Al tatlım, poğaça moğaça ister misin? Ay, bu kadar zararlı şey istemiyorum ama bir kruvasan alırım ya ben. Bence de yani bizim şeyler yani çok güzeldir yani. Çok güzel kruvasan yaparız. Biz özellikle Fransa'dan getirttirdik. İlla ki de yedireceğim zaten sana. Hı hı. Neyse al şu kruvasandan. Evet arkadaşlar şöyle geçelim. Oh. Şöyle geçelim. Arkadaşlar gerçekten bu ben Fransa'ya gittim, tamam mı? Fransa'daki gibi o kadar şey değil de neyse. Ney? Sen ne dedin? Yo, ben demedim, ben başka mağazadan bahsediyordum. Başka bir mağaza vardı da onun videosunu çekiyordum da. Hı, tamam. Allah'ım ya. Uh, arkadaşlar ucuz kurtulduk. Neyse arkadaşlar ben de şöyle bir kahvemi alayım. Arkadaşlar ben buradan bir kahve sipariş edeceğim ev için. Ev çok gerekli oluyor. Teşekkür ederim. Ben bir kahve siparişi alacaktım. Tabii efendim. Şöyle bir bekleyeyim.
Tamam, alın şöyle. Ee, iyi günler, görüşürüz. Telefondan ödeme. Üf, ödemeyi de sayıyor. Hayda, bunlar nasıl para gözlü anlayamıyorum da neyse boşver. Ne? Tamam. Tamam, ödedik. Ee, görüşürüz o zaman, iyi günler. İçtim bile kahvemi. Al bunu git. Sen bana bay bay, ben gittim. Evet arkadaşlar, ee, sonu evde mi yapayım? Evde yapayım hadi. Arkadaşlar bu videonun sonunu çocuklar yapmak istedi. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ya baba. Bir daha yapalım, bir daha prova prova. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle tip videolar istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet evet. Bay bay.